Hayatım.
Efendim canım.
Sana bir şey diyeceğim ama hatırın yıkılı diye de canım sıkılıyor acık.
Söyle.
Ya hayatım sen şimdi anlıyorsun, teze gelinsin. Menülerinden dikkat çekmek istiyorsun. Sunumlarından ben buradayım demek istiyorsun ama. Geçen Ramazan biliyorum epey bir olay yaşadık. Şimdi portakal ördek yaptın iftarda. otuz Ramazan bizi konuştu. Karnımız doymadı iftarda değil de. Yarın misafir gelecek ya Allah nasip ederse.
E.
He. Şimdi yarın diyorsun iftar menüsünde bilindik böyle Kastamonu iftar menüsüyle gitsek diyor. Hani bir tarhana çorbası, ondan sonra etli patates, e, pilav, üstüne tavuk böyle did, ditsek yani üstüne tavuk ditsek. Sonra da bamya. Bamyayı milletin karnı doyduktan sonra vermemiz lazım. Çünkü bamya pahalı hayatım biliyorsun. İşte ne bileyim hasude, çoban salatası, tercihen marul salatası da olabilir mi? Çok öyle şeylere girmesek yani böyle cins hani uzak doğu mutfağı olsun, şey mutfağı olsun. Onlara pek girmesek hayatım. Olmaz mı?
Aşk olsun ya. Özeniyorum ben de sushi yapacaktım.
Özeniyorum, özeniyorum hayatımda. Şimdi Akif Ağa'la geliyor. Bak Akif Ağa çok uzak doğu mutfağına hakim değil. Hartur ederiz, bir şey ederiz. Ters bir şey söylerse hatta adam ciğer içemeyince bir şey oluyor, çıldırıyor, bir şeyler ediyorlar da. Hiç yani şimdi günah girmeyelim yok yere mübarek. Ne oğlum iftardan sonra sen yine yaparsın sushi. Temcit de sushi yeriz, tamam mı hayatım?
Tamam.
Tamam anlaştık değil mi?
Tamam, anlaştık.
Hadi bakalım. Patates soyuyorum ben.
Sağ ol.
Hı hı. Hmm.